Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Çok keyifli, çok troll, çok böyle bağırışlı, çağrışlı, aşırı eğlendiğimiz bir maç oldu. Ee, biraz küfür falan var, önceden uyarayım ama full makaraydı. Ee, videoyu harbi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok eğlendik biz oynarken. Umarım siz de eğlenirsiniz. İyi seyirler.
İyi o zaman.
Birazcık mermi sıkın da.
Spike B'de düştü.
Plant'ı şuraya kursana.
Amına koyayım ya. Oynamış. Devam.
Ayakta kalan son oyuncu.
O adamın flash'ı beni nasıl kör ediyor ya? Abi bu sentineller hayırdır amına koyayım, iki oyundur oyun tahmin ediyor. Arkadaşlar kırdık.
Abi şuraya bir smoke, karşıma. Alıyorum. <laughs> Ya amına koyayım.
Aaaa!
Spike A'da düştü.
Abi eğlenir mi? Ananı sikeyim.
Duman indi. İşareti burada.
Oğlum hiç A gidesim yok abi var ya.
Bebe bir şey abo.
Ya bırak! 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 Fake o, fake o, fake o, fake. Ananı sikeyim!
Bir
Dua et bu round'u alalım.
Melih Bey sinirleniyor nokta M P dört aldım bu kaydını bunu.
Oğlum salak mısın sen? Ne yapıyorsun amına koyayım?
Bunun kayıt aldı.
La havle, la havle.
Of.
Abi çeklemeden niye gidiyorsun oğlum sen?
Patlattı ya. Abi öncelikle sakin ol.
Şu A'ya bir açın bakayım ya.
İzle o zaman.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti.
Ne yapıyorsun? Sky? Sky kime Sky? Ne diyorsun sen ya?
Vallahi.
Yerinde. Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ne diyorsun sen ya?
Enayi vandallar var yani beyler, her türlü skin var.
Her türlü cemiyet ve törenlere çorba, çay, kahve, simit, poğaça, börek ikramı yapılır mı?
Oğlum bizim iki öncümüz varmış ya kanka. Sky bombayı versene kanka. Sen kurt atıyorsun arkadan kalıyorsun, ben önden kurayım. İlk kilimi aldım bu arada kanka. Tebrik eder misin beni Sky?
Kanka kurdumu alacağım. E, atacağım. Sonra ulti açacağım.
Ben ne diyeyim abi?
Öyle.
Bunlar bizim dengimiz değil. Hadi.
<laughs> Zevke geldi adam.
Kuvvet işareti.
Claw'da Fate de burada ha.
Ne diyorsun sen ya?
Claw da zayıflatıcı attı kanka bir yerden ama.
Romanla mı attın?
İki elbow, iki elbow.
Yerinde. Ultim hazır. Duman atıyorum.
Nasıl iki? Ne diyorsun sen ya?
Stephen Curry'ini siktim beyler.
Oy, Melih de üç kill.
Sky üçüncü killimi aldım kanka.
Arkadaşlar herkes bir birim sona saksoya yatabilir mi ya? Prensip gereği.
Teşekkürler arkadaşlar. Şekilde alacağım şunu.
Hadi göreceğiz.
Ya orada sen ne arıyorsun ama? Orada Trevit neye var senin?
doksan iki euro.
Koridor var.
C T L basıyor bırak, ne yapabilirim?
Spike A.
Şu Deadlock'u B'ye yollamazlarsa bir B'ye giderim mi?
Artık ölü sayılır.
Hayret amına koyayım. Melih abi benden vandal aldı.
Harekete geçiyor.
Ejder olsa almazdı.
İlk piki de alıyorum bak. Hadi dönelim kanka, Deadlock burada. Hadi dönelim. Hadi bir çılgınlık yapalım dönelim. Gel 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 gel.
Kayalım. Kırılmış.
Ne diyorsun sen ya?
Ne alaka lan?
Duman altı. İşareti burada. Güle güle.
Stephen Curry öldü.
Ananı götünden sikeyim. Ya her yerde pusuyor bu.
Sus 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 sus. Ayıp ya, öyle şeyler söylemez. YouTube'a insanlar video iz- içerik izliyor. Çocuklar izliyor abi.
Ya siktir git ya.
Bir düşman kaldı.
Git.
Bir kişiye ulti hiçbir zaman atmam kanka. Kanka molly attım, bakmana gerek yok defuse sesine. Tamam yatamaz zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne arkadaşlar, gördünüz mü kafayı?
Tek tabanca.
Orospu çocuğu.
Şaka yapıyor.
Orospu çocuğu.
Hayda.
Oğlum yüz yirmi vurdum lan. Bak dünyanın en mal adamı yazıyor kanka. Bir kişi de çıkıp demiyor ki canın sağ olsun, moralin bozulmasın.
Kanka
Canın sağ olsun,
Abi.
moralini bozma, canın sağ olsun valla.
moralin olsun.
Gel bir saklı çekeyim seni gel.
Chat'e yazdığımı gördün değil mi?
Kanka ultimi atmak istemedim bir kişi için ya. <laughs>
<laughs>
İstatayım, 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 istatayım.
İlk önce, ilk önce, ilk önce.
Beni aldı gene o kadar kişi arasında.
Kaç kaç kaç.
Dur amına koyayım ya. Of ya.
Spike A'da düştü.
Yorum gör.
Yeter.
Kanka bu ne yapıyor?
Sıradaki gelsin.
Pompalısı var ha. Yorum haberiniz olsun.
Kafama bakacağım ya.
Arkadaşlar B'ye gidelim bence.
<clears throat> Haklısın kanka, bence de bekledim.
Ya denemek gerekiyor gibi. Deadlock buraya bariyer atsa dönelim. Kanka şu bariyeri kırıp dönelim. Avrupa çocuğu bak sinirlendim. Dön amına koyayım.
Bana gelsene. Yok yok.
Duman atıyorum.
Al onun vandalına.
Hevai.
Duman indi. Yerinde.
Lan yoru burada, ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Onu var ya bıçaklayana üç yüz yetmiş beş V P vereceğim. Yemin ediyorum maç sonu hemen veririm yani.
Düşman var.
yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş.
Aman kodum ben vurdum. <laughs> Ne oluyor oğlum benim sen?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
<laughs> Kanka kaçırdım amına koyayım.
Lan oğlum tamam ben vereyim sana gene o kadar istiyorsan.
Dedim Allah çarpsın ya.
Önemli değil ama koyayım. Gerçekten vereyim o kadar ihtiyacım varsa amına koyayım sen. <laughs> Koptum amına koyayım.
Patlattı yardı.
Vele yurt açacak buraya. Tamam o bariyeri kırıp dönelim yana kanka. Enter aldık. Orbu da al Sky kanka.
Duman indi.
Mümkün zannediyorum.
Neye geçiyorum? Nasıl
seksen.
Ne diyorsun sen ya?
Bir düşman kaldı.
Kanka bıçaktan üç yüz yetmiş beş V P bu arada net. Oyun sonu hemen cash.
Burada burada burada.
<laughs>
Oo.
Bu oyun sonuna kadar geçerli mi?
Kanka dur o hangisiydi? Clove var ya Clove. Clove'u gerçekten bıçaklayıp böyle ana avrat rezil edene tamam mı? Bak samimi söylerim. Oyun bittiğinde arkadaşlar hemen var ya beş dakikada üç yüz yetmiş beş V P ya. Hiç böyle bekletmiyorum.
Oğlum iki yüz yetmiş beş çok az değil mi ya?
Zam yok mu?
Kanka ben zengin biri değilim.
Zam yok mu harbi ya?
Zengin biri değilim ki. İki kere atarsan ama bin V P çeviririm sekiz yüz yetmiş beşe. İki tanesine.
Claw mı?
Clove'a kanka. Sadece Clove için geçerli bu. Direkt cash yani yollarım direkt. Affetmem.
elli beş fade.
Ne diyorsun sen Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka iki girdi. P'de de otuz vurdum. Bakayım çıkmasaydım keşke ya.
Aldı aldı. Aldı.
Spike yerleştirildi.
<laughs>
<laughs>
Aman oğlum ya. Neredeyim amına koyayım ya. Ay ananın amına.
İki mi iki mi iki mi?
İkisi ikisi de orada. Biri sağda biri solda.
Doğru çekti. Yapacağım sağ.
Ya yüz yirmi iki ölmeyeyim işte dayı.
Aha.
Aa.
Vay helal olsun.
İyi.
Yaz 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 şey yaz. Ne yazacak? Ee, seni kale almıyorum yazsana. Şeye yok kolaysın Clove yazsana. Kanka üç yüz yetmiş beş yapan hayırlı olsun bu arada. Bir tane daha atarsan direkt sekiz yüz yetmiş beş elinde cash.
Lan bin değil miydi?
Kanka tam birincisini üç yüz yetmiş beş aynı bir daha kulübü bıçaklarsan e, sekiz yüz yetmiş beş oluyor. Kanka bin artık hani bin satılmıyor ya.
Artı artı mı yoksa üç yüz? Ha, ben bilmiyorum ha ben.
Eskiden de o kanka şimdi sekiz yüz yetmiş beş yaptılar ya o yüzden.
Duman indi.
Baba buraya girmeyecekler ha. Mid'e dönecekler, dikkat edin. Oyun B yani. Belki B sızmış bile ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Canaz var Canaz.
Neredeydi?
Herhalde Allah.
Abi info verseniz diyorum ki her yer smoke.
Biz de bilmiyoruz ki.
Çok daha öyle patlat.
B var.
Duman atıyorum.
Ya Burak amına koyayım götünü siktiriyorsun.
Ya ananın amı. Abi bu ne ya? yedi kurşun hala küfredersin ya.
Şimdi eğlenme sırası bende. Spike B'de düştü.
<laughs>
Benim seni anasını.
Yeni arkadaşlarımız.
Al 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 al.
Rakiplere, rakiplere korku veren brimstone. Dosta korku, düşmana güven veren
Aa Fate lan, Fate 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 Fate. A gel, A gel, A gel. Burak koş be. Fate ne yapacaksın sen de anladın mı? Anladın mı? Anladım da.
Anlamadım.
Kanka ya of ya.
Brimstone ulti.
Tamam hadi anladım da bir M P vereyim. <laughs> Kanka bu tane senin şeyin var ya.
<laughs> Anladım. Köpek olmuş.
Gel buraya koş, buraya koş. Kanka bu tutman var, tutman. El, ult atacağım, ult atacağım.
Aynen aynen. Tamam.
Hadi beş kişi tut kanka.
Bence atma kanka. Kimse yok. Sadece bu var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben
Ya sen kimle oynuyorsun yarram?
Kuvvet işaretime yak.
Oğlum nasıl soğuk oldu amına koyayım ayağıma ayağıma.
B.
Ben bir iki saat uyusam aslında güzel.
Birer birer. Burada kuralları ben koyarım.
Kaç ult attı bunlar? Ben arkalıyorum.
Spike yerleştirildi.
Kanka ya hey.
Kanka smoke var görmüyorum, ne istiyorsun?
Oğlum iki tane backside var lan. Biri bende Sky, biri bende. Sky senin için smoke atıyorum kanka oraya bak. Senin için smoke attım.
Duman indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sikeceğim ya.
Sıfır ses var.
Oy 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 oy.
<laughs> Eyvallah.
Tek tabanca.
Nerede eşek vandal nerede? O benim giydi amına koyayım neyse.
Chamber'ın patlayışı çok iyiydi ya şeye bıçağa.
Kanka ban yemiyorum da söversem iki bin V P geliyor mu?
K S yazarsan iki K V P çekmiş.
Ne kanka? Vandal vereyim kanka V P N olur mu?
Ben değildim o ya. Sky'dı.
He fark etme.
Sky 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 içinde.
Sky sen mi bıçakladın şeyi?
Ben
Sky.
He ben de.
bıçakladım lan. Bıçaklayan benim.
Ya, benim oğlum niye?
Tamam bıçaklayan kimse ona vereceğim V P ya.
Bıçaktan fake ya.
Hadi eşek gibi koşsunlar A'ya şimdi yor ultiyle.
Şahin uçtu.
Sıradaki gelsin.
B çok B çok.
Ya Sky Allah rızası için şu kuşları at artık be kardeşim.
Yarrak gibi kaldı abi.
Spike yerleştirildi.
Smoke'larım var arkadaşlar, dayanın. O, o bariyeri kırın önce. Çok iyi ulti attılar, çok iyi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya vay amına sokayım ya.
Aa, çözdüm ki, çözdüm ki. Aa! Çözdüm orospu çocukları, çözdüm. <laughs>
Birinci
Fate Fate A gel, Fate A gel. Yarın yokmuş gibi koş. Fate, kanka ko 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 koş.
Go go.
Kanka öyle bir yapıştırıcı at ki onlara beş kişi tutsun.
Burada var. Geliyor geliyor B geliyor B geliyor B geliyor.
Aa, çok iyi.
Duman atıyorum.
Ya nasıl ya?
Ananı.
Adam öldü amına koyayım.
Yerleştirildi.
Bir abi lan.
Eğim yanıyor kanka. Watch girelim acil.
Çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım mid geldi. Duydum, atladı vurdu beni. Ya kanka şu B'yi tutun ya. Ben gidiyorum B'ye kanka.
beş A mı yapsın?
Kanka beş A ne alaka oğlum, adamlar A gelmiyor ki. Şimdi onların V L, F L ultisi falan var.
Belki gelir öyle. Para yok ya.
Onlar B oynayacak. Ben şimdi onları mokoko yapacağım, merak etme. Chamber sen oradan enter al bir tane kanka. Bak ben nasıl round'u çalıyorum sana.
Önce hangisini avlasam?
Tamam ben de ben de ama dönmen lazım kanka.
Spike B'de düştü.
Kanka T P'den çıkmış şimdi gördüm.
<laughs>
Çabuk ya.
Fate iste, ben alacağım sana kanka.
Kanka çok eğlenceli.
Düşman kaldı. Tertemiz.
Elinize sağlık.
Kanka elinize emeğinize sağlık. Allah'a emanet olun. Videoyu atıyorum yüksek ihtimalle. Konuşamadım. <laughs> YouTube videoyu atıyorum yüksek ihtimalle.
<laughs> Büyük ihtimalle.
<laughs> Büyük ihtimalle. Burak edit diyor çünkü bu e, videoyu.
Ciddi mi?
<laughs> Sen ama yalnız bir şey mi?
Burak editliyormuş.
Sen kaç bu arada? Şimdi bunların hepsi immo normalde değil mi kanka?
Ha.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve eee, videoyu işte Facebook'ta paylaşmayı, Tinder'da paylaşmayı, ondan sonra eee, şeylerde, forumlarda bol bol beni bahsetmeyi unutmayın. Eee, teşekkür ederim. Bay bay.